Onların tenceresinde et, bizimkinde dert kaynıyor. Ücretler pire, fiyatlar deve, gitmez artık böyle. Bıçak kemikte, bıçak kemikte.
Emekliler Korosu'ndan promosyon ve maaşlara protesto. Karşıyaka Emekliler Platformu üçüncü etkinliğini gerçekleştirdi. Siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları ve Kent Konseyi'nin paydaş olarak yer aldığı platformun etkinliğinde Karşıyaka Kent Konseyi Başkanı Dilek Karcı'nın da desteklediği etkinlik Karşıyaka İzban önünde başladı. Burada buluşan Karşıyaka Emekliler Platformu üyeleri Karşıyaka Çarşısı'nda sloganlar eşliğinde yürüyüş yaptı. Çarşıdan geçenlerin de alkışlarıyla destek verdiği yürüyüşün ardından emekliler, İş Bankası önünde kurdukları emekli kürsüsünde sorunlarını aktardı. Etkinlik platform temsilcisinin basın açıklaması ve çekilen halaylarla son buldu. Karşıyaka Emekliler Platformu üyeleri sadece hükümeti ve promosyon tutarını değil, kahvede oturarak emeklilerin sorunlarına sahip çıkmadıklarını düşündükleri Karşıyaka'nın emeklilerine de tepki gösterdi. Karşıyakalım Web T V olarak Karşıyaka Emekli Platformu'nun düzenlediği üçüncü etkinlik olan asgari ücret kadar bayram ikramiyesi yürüyüşü ve basın açıklamasını izleyicilerimizle paylaşırken, bu ve benzeri etkinliklerin kanalımızda yer alması ve sizlere destek olabilmemiz için kanalımıza abone olmayı, izlemeyi, yorum yapmayı ve etkileşimde kalmayı unutmayın. Karşıyaka'nın ortak sesi Karşıyakalım Web T V, sizlerle daha güçlü.
Saraylara değil, emekliye bütçe. Saraylara değil, emekliye bütçe. Saraylara değil, emekliye bütçe. Saraylara değil, emekliye bütçe.